2,5 kilometre uzunluğunda, yani 2,5 kilometrelik iki tane tüpten oluşuyor. 2017'de başlanmış projeye ancak bazı aksamalar yaşandıktan sonra şu anda tam bir mesaiyle ve hızla devam ediyor. 7 gün 24 saat devam ediyor şu anda çalışmam.
Buca ile Bornova'yı birbirine bağlayacak. Ulaşım 10 dakikaya düşecek. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay, Onat Tüneli şantiyesindeydi.
Tünel kazısında %70 seviyesine gelinmiş. Ancak tünel bittikten sonra onun elektromekanik işleri ve dışarıdan yapılacak viyadük bağlantıları da olacak.
4 ay içinde tünel kazıları sona erecek ve ışık görünecek.
Göreve başlar başlamaz bu tünelin bir an önce bitirilmesi için biz de üzerimize düşen neyse yapalım. Firma da elinden gelen azami gayreti göstersin. Mümkün olan en kısa zamanda açalım diye ifade ettim. Bu düşüncemde ısrarcıyım ve bunun için gerekeni yapacağız.
8,3 kilometrelik alternatif yolun Ufuk Mahallesi ile Çamkule arasındaki 2,5 kilometrelik kısmı tünel.
Tünel açıldığı zaman Yeşildere'deki trafiğe, Ankara Caddesi'ndeki trafiğe, yani genel olarak İzmir trafiğine önemli bir rahatlama sağlayacak.
Güncel fiyatlarla yatırım maliyeti 3 milyar lira.
Yapacağımız en öncelikli işlerden birisi. Umuyorum hiçbir aksilik yaşamadan mümkün olan en kısa zamanda bitirip açacağız bu tüneli.